Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade var mı baba, oturabiliyoruz mu?
Dava konusunda konuşacaksan nefesini hiç tüketme Veysel.
Sen müsaade et de seninle bir türlü yapamadığımız şu baba oğul konuşmasını bir yapalım biz. Sormuş lan baba. Ya nasıl anlatayım? Hep kendi olmaya çalışırken babanın gölgesi altında kalmaya mecbur olmak. Ne hissedersen hisset, ne düşünürsen düşün. Babanın o koca varlığı altında ezilip kalırsın. Ben de varım derin sen ya. Ben de bir şeyler düşünüyorum. Ben de görün diye çırpınıp durursun. Zormuş değil mi? İnsan yaşamadan anlamıyormuş. Sen dedemle ne yaşadıysan bana da aynısını yaşattın yıllarca. Sen kendini nereden olduramadıysan beni de oradan olduramadın, doğru mu? Ama görüyorum yani. Senin de yaraların var. Acın var. Derdin var. Dert önemli. <laughs> Sen de en iyi ben anlarım ha. Şimdi öyle çırpınıp duruyorsun ya, kendimi görüyorum sende. Vallahi. Ama işin zor baba ya. İşin çok zor baba. Niye biliyor musun? Çünkü anlamayacaklar. Sen konuşacağını, anlatacağını, anlatmaya çalışacağını duymayacaklar bile. Çünkü ne sen ne ben, biz olmamış yani. Eksiyiz. Yaralıyız. Ve en kötüsü de ne yaparsak yapalım, ne kadar çırpınırsak çırpınalım, düşmeye mahkumuz. E adın yansın, ne yapacağım baba? Ah be baba. Neyse. Şimdi öfkeni anlıyorum. Anlatmaya çalıştığını anlıyorum. Hatta inanmayacaksın, sana hak bile veriyorum biliyor musun? Ama Bu işin çözümü dava açmak mıdır? Orasını bilemedim. Burası benim boyumu aşar. Her konuda olduğu gibi. Değil mi baba? Neyse. Hadi kal sağlıcakla.
Olamamışız.